Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir videoma hoş geldiniz. Biz e, kime tepki veriyoruz da bilmiyorum. Ee, iyi uykular peder. E, peder dinledik ortadan. Duygulandık biraz. Şimdi e, devam yapıyorum. Aa, yazdı. Ben Fero Biladerim için kırk yedi milyon kişi izlemişimdir. Ben e, Almanya'da bu şey problemi var arkadaşlar. E, Aufrufe yani views e, satın alıyor. Çok kolay satın alıyor bu ara, oralar. E, satın alamam ya da Ben Fero esasen o kadar ünlü birisi mi? Ben çünkü tanımıyorum Ben Fero. Ben Fero. Hiç dinlemedim daha herhalde. Bakalım. I want to give a major shout out and huge thanks to everyone in Baltimore Cherry Hill for making this video happen for me. This was a huge accomplishment of my career. I'm forever thankful for the way y'all open your arms to me. Thank you, Ben. Family all that matters. Ee, teşekkür ediyor. Ee, orada Baltimore'daki arkadaşlara videoyu mümkün yaptılar için. Thank you. Ee, en, tek şey önemli olan e, ailedir. Beraber dinliyoruz. Let's go.
Katlanarak her an kat.
Aa, bu şarkı mı? Okey, bunu bir yerlerde duymuştum.
Lanarak from zero fero hero bro şak gada nak before trap vakit geçer.
Okey, Amerika'da Baltimore'da çekilmiş yazmıştı. Belli e, yerlerden. Ama e, bu şarkı bir yerlerde bir duymuştum. Arkadaşım birisi bu Almanya'da bunu arabanın içinde göstermişti herhalde. Ama çoktan da dinlemedim.
De hep sallanarak trap geriye dön bak deme lan bakamam. Let's go. Rakama değil lan adama feat ver. Fero'da girince yanıyor beatler. Beni de bir
Trap yapıyor. Adam Türk bayrağı mı e, dövme yaptırmış.
seviyor kitlem. Darlama buradan bir siktir gitten. Basını tizini medini bilmem. Eceler geçerim alayı dinler. Hedefi seçerim elimde pimler. Bir günde çıkarım bir ömür inmem. İnmem yükselir
Bayağı sportif adam çünkü bu muscle up'ları yapmak için bayağı sağlam olman gerek arkadaş.
inmem. Şarkılarım fıtık gibi kulaklardan yükseldi pinler. Piller bitmedi birden. Yok yok. Trenime bin nigga korkma demirden. Biladerim için, biladerim. Zencilerim için, zencilerim için, kardeşler için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için, değil şöhret para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biladerim için,
Zincirleri.
İşte o dere, fere, b, için, ba, dere, f, için flow işte eski iki bin on dokuz, o da eski değil, like atıyorum. E, trap flow çıkarıyor işte, gayet sağlam.
Şöhret para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biladerim için, trap zencilerin işi.
İçi.
Kardeş abi birader ve zenciler için, rakip olarak bul dengine bir şey. Sen de biliyorsun bizi kassoru biçim nigga, ben de trap müzik hastalık işi. Hastalık işi, hastalık işi, heves ilgi değil bu bir hastalık işi. Anam babam için ve de hatunum için yapıyorum bu işi biladerim için. Biladerim için tabi semtim rich. Pes edersen piçim hani piç piç piç. Hem sert hem funny, sen dert ben money, beş vermem hadi siktir git. Diri kaliteymiş yemiş
Güzel, sağlam, sağlam flow çıkarıyor burada Ben Fero.
Biladerim için, biladerim için tabi semtim rich. Pes edersen piçim hani piç piç piç. Hem sert hem funny, sen dert ben money, beş vermem hadi siktir git. Diri kaliteymiş yemişim ulan. Aşık Fero değil Fero nigga lan. Anlamaz inceyi dilimi falan. Boynumda yılan nigga body'ye devam. Lamborghini Gucci my man Keyşan. Kim o doğru alıyor ben Neymar. Yarım gibi çıkıyorum sen deyim ha. Heni heni henisi kafam Leyla. Biladere demem hiç gelmeyeyim ya. Çarpanın haline ben diyeyim vah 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 vah. Eyvah eyvah hey maşallah, Keyneşe verdi inan bana valla. Okuldaki hocalarım etti illallah.
Hey maşallah, maşallah, maşallah.
Hey maşallah, Keyneşe verdi inan bana valla. Okuldaki hocalarım etti illallah. Şimdi gurur duyuyorlar alayına yallah. İkinci bir Fero zor hadi inşallah. Mahalleyi temsil edeceğim evelallah. Seviyorum bu müziği yukarıda Allah. Orman kanunları bile der eyvallah. Biladerim için, biladerim, zencilerim için, zencilerim için, kardeşler için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için, değil şöhret para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biladerim için.
Sa- sağlam sözler ya, video güzel, hepsi yakışmış. Tam üstüne tutmuş zaten. Ne diyeyim daha.
Para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biladerim için, trap zencilerin işi.
Dar içi.
Kardeş abi birader ve zenciler için, rakip olarak bul dengine bir şey. Sen de biliyorsun bizi kassoru biçim nigga, ben de trap müzik hastalık işi. Hastalık işi, hastalık işi, heves ilgi değil bu bir hastalık işi. Anam babam için ve de hatunum için yapıyorum bu işi biladerim için. Semtimiz için, kentimiz için, dinleyen için ve sevenlerim için, ormanım için, ortamım için yapıyorum bu işi biladerim için.
Ya Digga.
Yapıyorum bu işi biladerim için. Yapıyorum bu işi biladerim için. Yapıyorum bu işi biladerim için. Nigga, yapıyorum bu işi biladerim için.
Nice. Very nice. Evet arkadaşlar, ben Fero Biladerim için iki bin on dokuzdan bir şarkı.
Katlana.
Siz hepiniz tanıyorsundur. Dinlemişsiniz, dinlemişsinizdir şarkıyı zaten. Ben de bir yerde duymuştum. Arkadaşım birisi gö- göstermişti Ben Fero'yu. Bu kadar benden arkadaşlar. Güzel trap çıkarmış orada. Güzel video çekmiş. Bu kadar benden. Yorumlara yazabilirsiniz. Ciao.